Efendim herkese merhabalar. Bugün Türkiye'de flash bir haber meydana geldi. Flash bir haber gündeme düştü. PKK terör örgütünün Suriye kanadının elebaşısı Ferhat Şahin Cilo'ya, PKK terör örgütündeki adı, efendisi olan Amerikalılardaki adı ise Mazlum Abdi'ye suikast düzenlendi. Ama suikastın sonucu nedir? Mazlum Abdi öldü mü, ölmedi mi? Bu konu gündeme alınmadı. Şimdi bunu detaylıca biraz incelemek istiyorum. İlk önce bu haberin üstüne atlamayalım. Çok net söylüyorum. Benim kanaatim, eğer suikast olduysa, tekrar, tekrar söylüyorum, eğer suikast haberi gerçekse bu suikastı yaptıran Abdullah Öcalan, yani PKK terör örgütüdür. Neden mi? Çünkü Mazlum Abdi Öcalan'ın silah bırakın emrine uymadı. O kadar kolay mı öldürtmek? PKK'nın tarihine baktığımızda böyle. Dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bu tür haberler her zaman temkinli olmak lazım ve birden fazla kaynaktan teyit almamız lazım. Sizi temin ederim. Suriye'deki Kürtlerden, Irak'taki Kürtlerden haber kaynağı olarak, Araplardan, Dürzilerden, Süryanilerden, Ermenilerden ne kadar tanıdığım networkler varsa, Suriye merkez hükümetinden bu haberi doğru tutamadım, yalanlayamadım da çünkü hiçbir şey bilmiyoruz. Onların da söylediği örgüt böyle bir şey ne üstlendi ne reddetti ne de olayı yalanladı. Bütün kaynaklar, bu 7-8 kaynak grubum böyle dedi. Yani daha önce hatırlarsanız Mazlum Abdi'ye suikast girişimi olduğu söyleniyordu. Hep bunlar yalanlandı. Ama bu yalanlanmadı. Bakın şeydeki Kürdistan Yurtseverler Birliği Başkanı Kubat Talabani vardı. Hatırlarsanız bundan 2-3 sene önce Mazlum Abdi'nin olduğu konvoyun yakınına bir Türk silahları operasyon yapmıştı ve Türkiye açıklamadı. Burada KYB Talabani'nin oğlu Kubat Talabani, şimdi KYB'nin başkanı o saldırı protesto etmişti. Fakat devamı gelmedi. Mazlum Abdi orada yaralandı mı yaralanmadı mı bilgi yok. Bir de yine 2024'te başka bir suikast iddiası ortaya atılmıştı. Bu iddiaların bazısı sadece iddia düzeyinde kaldı. Ancak hiçbirinde net bir yalanlama almadı. Ben de oradan şu mantığı yürütüyorum. Yaralandı bu. Yaralanmıştır veya hafif yarayla atlattı veya yaralanmadan atlattı.
Şimdi dediğim gibi bu son suikast haberini de bölgedeki bütün haber kaynaklarında teyit etmeye çalıştım. Ancak dikkat çekici şekilde PYD'ye yakın, YPG'ye yakın kaynaklarda ve Irak'ın kuzeyindeki bağlantılarımdan hiçbir ses alamadım. Derin bir sessizlik hakim. Normalde eğer böyle bir şey olmasaydı derlerdi ki böyle bir şey yok. Yani PYD kaynaklarım bile tepki gösterdi. Ya Erdal sen de mi inanıyorsun bu yalanlara derlerdi. Çünkü huylarını suylarını çok iyi biliyorum. Şimdi ayrıca PKK ile ilgili çok özel haber yapan, Irak'ın kuzeyinde yayın yapan Rudaw Medya Grubu var. Rudaw'dan da bununla ilgili bir şey yok. 8-10 saat oldu arkadaşlar. Şimdi bu sessizlik bana Mazlum Abdi'ye suikast yapıldı, Mazlum Abdi adlı teröriste suikast yapıldı iddiasını ciddi hale getiriyor. Peki bu suikastı kim yapmış olabilir? Dediğim gibi Abdullah Öcalan. Neden? Abdullah Öcalan terör örgütü PKK onun talimatıyla kurulduğu günden beri bir iç infaz sistemi gerçekleştirdi. Örgütün kendi kaynaklarında, örgütten ayrılanların kaynaklarında ta 1990'ların ortalarında PKK'nın içeride infaz ettiği insan sayısı 17.500. Bu 1990'ların ortalarına kadarki rakam. PKK tarihinde bu tür infazlar oldukça yaygın. Mesela Doktor Baran vardı. Tuttular başbağlar katliamı o adamı yığdılar. Doktor Baran PKK içerisinde inanılmaz bir etkinliği olmaya başlayınca oraya gönderdiler ve orada öldürttüler. Sonra dediler ki intihar etti. Öcalan'ın huyu şudur arkadaşlar. Kendisine karşı çıkan ya da farklı bir yol izlemeye çalışan kişilere karşı inanılmaz acımasız bir infaz emri verir. Hiç geri atmaz. Sadece bir infaz emrinde geri adım attı. O da eski eşi Kesire Öcalan. Kesire Öcalan bir el araya girdi. Öcalan'ın o infaz emrini kaldırttı. Biliyorsunuz Kesire Öcalan babası eski zamanda MİT'in Adıyaman o bölgede bir şehrinde MİT'te ya çalışıyor ya bölge müdürlüğünde üst düzey bir görevde. Şimdi Mazlum Abdi geçmişte Öcalan, Abdullah Öcalan benim manevi evladım diyordu. Şahin Cilo o zamanki adı, kod adı. Şahin Cilo da Öcalan için, yani Mazlum Abdi de Öcalan için benim manevi babam diyordu. Peki ne oldu da Öcalan ona infaz emri verdi? Sadece silahları bırakmadığı için mi? Hayır.
Mazlum Abdi kendisiyle Öcalan arasına güçlü bir duvar kurmak istedi. O kendince güçlü. İsrail. Abdi İsraillere yanaştı. Amerikalıların uyarılarına ve şeylerine rağmen. Bütün taleplerine rağmen. İsrail'le yakın ilişkiler kurdu ve YPG'yi İsrail'in adeta bir şeyi haline getirdi. Proxy güç haline getirdi ve geçtiğimiz gün bu Deir ez-Zor'da şeydeki Süveyda'daki bu Dürzilerin Müslüman Araplara yönelik başlattığı soykırıma karşı o da kalktı. Deir ez-Zor'dan Süveyda arasında bir koridor açılsın dedi. Ve bu koridoru açılsın dedi. Şimdi Öcalan Kandil'deki PKK yöneticilerini bu şey rahatsız etti. Mazlum Abdi'nin kendi başına bu çıkışı. Şimdi burada Mazlum Abdi'nin İsrail'le ilişkileri, Dürzilerle yaşanan çatışma sırasında gerekirse yardım ederiz demesi, ardından Amerika'nın baskısıyla dedi ki ben bunu insani yardım amaçlı söyledim. Bu koridor onun için açılsın dedim. Ama bu hem Türkiye hem Amerika hem de PKK tarafından İsrail politikalarıyla uyumlu çalışan bir İsrail aparatı olarak görüldü. PKK Türkiye'de çözüm sürecini riske atmamak için çok net söyleyeyim. Mazlum Abdi'nin bu tavrından oldukça rahatsız. Bunların bilgilerim var bu konuda, çok görüşmeleri falan yapıyoruz. PKK gerçekten çok rahatsız, PKK terör örgütü. Şimdi bu yılın Mart ayında 25'te Suriye Devlet Başkanı Ahmet Eşşara ile bir anlaşma imzaladılar. 6 maddelik bir anlaşmaydı ve bu anlaşmaya rağmen Mazlum Abdi daha Şam'dan çıkar çıkmaz ben bu anlaşmaya uymayacağım dedi. Bu durum Öcalan'ın talimatlarıyla <laughs> Mazlum Abdi'ye bir infaz ihtimali güçlendiriyor. Bak çok net söylüyorum. Bunu şimdi Mazlum Abdi'nin bu İsrail'le etle tırnak gibi olması sadece kendisini koruma amaçlı falan değil. PKK terör örgütüne de bir mesaj olarak verdi. Ben artık size bağlı değilim. Çok net söylüyorum. Benim kanaatim eğer suikast doğruysa yapan olağan şüpheli %99.9 PKK terör örgütüdür ve bu suikast Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki askeri gücüyle ortak yapılmıştır. Nasıl ortak? Amerikalılar göz yumdular. Mazlum Abdi'yi avlanacak halde açık pozisyona getirdiler. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.